Sevgili seyirciler, şimdi Kazakistan'a gideceğiz. Kazakistan'da Uluslararası Finans Merkezi kurulması gündemde. Cumhurbaşkanı Tokayev de Finans Merkezi Müdürü'yle görüştü. Talimatları oldu. Hemen dönelim Astana'ya, Caner Salıbay'dan alalım bilgileri.
Evet Coşkun Özen, Kazakistan'daki Astana Finans Merkezi Başkanı Kayrat Kelimbetov görevinden alındı. Yeni genel müdür olarak Renat Bekturov kabul edildi. Bugün de Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Astana Finans Merkezi Müdürü Renat Bekturov'u kabul etti. Cumhurbaşkanı Finans Merkezi'nin çalışmaları hakkında bilgi aldı. Özellikle sermaye piyasasındaki yapılmakta olan çalışmalar ve finansal hizmetlerin geliştirilmesine yönelik faaliyetleri hakkında bilgi aldı ve Finans Merkezi'ne yeni görevler belirledi ve başkana <clears throat> talimatlar verdi. Cumhurbaşkanı özellikle yabancı yatırım çekmek konusunda çalışmaların yoğunlaştırılması gerektiğini açıkladı ve yeni finansal araçların geliştirilmesi ülke ekonomisinin sürdürülebilir kalkınmasına yapacağı çalışmalar hakkında da bir dizi talimat verdi. Öte yandan Kazakistan'da etnik Kazaklar ve göçmenlere uygulanan programlar devam ediyor. 2023 yılı içinde kotalar belirlendi. Kazakistan Çalışma ve Sosyal Koruma Bakanlığı tarafından 2023 yılı için etnik Kazak ve göçmenler için 8652 kota açıldığı belirtildi ve bu kararın amacı Kazakistan hükümeti tarafından belirlenen bölgelerde Kazakistan'a taşınan etnik Kazakların ve göçmenlerin uygun bir şekilde yerleşmeleri de oldu. Hatırlatalım, 1991 yılından bu yana Kazakistan'a taşınan etnik Kazakların sayısı 1 milyon 107 bin kişiyi geçti ve 2022 yılında da 19.178 etnik Kazak vatanına döndü. Aynı zamanda Kazakistan'da sert hava koşulları devam ediyor. Ülkenin 10 bölgesinde fırtına uyarısı yapıldı ve ülke genelinde 122 yol kesimi trafiğe kapatıldı. Başkent Astana ve birçok bölgede de lise ve okul öğrencileri uzaktan eğitim sistemine geçti. Acil Durumlar Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada son 24 saatte 7 kişinin de kar esaretinden kurtulduğunu ve bölgelere tahliye edildiği belirtildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a teşekkür ediyoruz. Kazakistan gündeminden başlıklar böyleydi.